Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Hangi dini yaşıyorsan o doğrultuda karşına çıkanlar sana getirdikleri oluyor, değil mi? Koca bir asrı İslam'a düşmanlık etmek için yaşamışsın. Bazen kardeşimiz olmuşsun, bazen annemiz olmuşsun, bazen babamız olmuşsun. Öyle değil mi? Ama koca bir asrı İslam'a düşmanlık etmek için yaşamışsın. Çocuk sahibi olduktan sonra çocukların sana dönüp de hangisi doğru diye masumca sorduklarında hiç düşünmeden yalan söylemişsin. Hayır, öyle bir şey yok evladım demişsin. Böyle bir İslam, böyle bir din yok demişsin. 70 milyon nüfusumuz var değil mi? En son 70 miydi? Şimdi 100 mü oldu? Kaç tane Müslüman var aranızda? Hı? Nasıl olur ki? Değil mi? Hayatımız boyunca Müslüman olduğunuzu zannederek mi yaşadınız? Hiç kimse size annenizin babanız da olsa doğruyla yanlışı sorgulamanız gerektiğini öğretemedi mi? Belki de devletiniz suçludur. Buna izin vermeyen devletinizdir. Annenizin babanız da yanlış yapsa veya komutanınız da yanlış yapsa sorgulamanıza müsaade etmeyen devletinizdir belki de.
Dininizi anlamamanızı belki anlarız da bilerek yalan söylemenizi anlayamadık. İslam sancağının altında yaşayıp da İslam'a ihanet etmenizi anlamlandıramadım ben. Hiç iyi ile kötüyü ayırt edebilecek durumunuz olmadı mı yani? Bir kerecik de mi doğruyla yanlışı fark edemediniz? İçkinin serbest edilmesini, kıyafetin yasaklanmasını, Kur'an harflerinin yasaklanmasını hiç düşünmediniz mi? Hiç sorgulamadınız mı yani? Bunlar neden olmuştur acaba? Bunlar nasıl olabilir diye acaba sormadınız mı? Sordunuz. Hoşunuza giden bu olduğu için böyle davrandınız. Sizin dininiz size, bizimki bize. Yaşadığı kavme ihanet eden sizsiniz. O sancağın altında durup da silah taşıyıp, o sancağın altında durup da devleti savunduğunu, milleti savunduğunu, Müslümanları temsil ettiğini söyleyen sizler, bunu konuşmadığınız için bu devlete, bu millete, bu topluma, bu kavme ihanet eden sizsiniz. Kocaman Şam topraklarında, Suriye topraklarında savaşa girdiniz. Sizinle beraber bütün vaktini, bütün emeklerini, bütün gayretlerini İslam'ı kötüleyen Yahudileri anlamaya imkan vermediniz kimseye. Siz orada savaştığınızı söylerken insanlar ısrarcı bir şekilde bu işi yapanların onlar olduğunu size gösterdiler ama siz oralı bile olmadınız. Dönüp taraflarına bile bakmadınız. Hatta biraz daha üstelediğimiz yerde zaten olup biten her şeyi biliyordunuz. Veya olacak olan her şeyi biliyordunuz. O yüzden yalan söylediniz. Ama size yakıştı. Sizin dininiz size, bizimki bize.
Sen kalkıp da kocaman bir imparatorluğu yıkıp üzerine kalkıp yeniden kurmaya gayret ettiğini söyleyerek zaten yapmak istediğin şeyi zahir ettin, gösterdin. Pişman olmadığını söyleyerek zaten gerekeni söylemiş oldun. Yaptıklarınla zaten tarafını belli ettin, seçtin. Bana göre İslam bu dedin. Ama bak gördüğün gibi senin devlet dediğin hiçbir mecmuanın içinde durmadan, oralara meyyal olmadan seni yalancı çıkardık. Yalancısın artık. Koca bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti var ve bütün dünyaya din adına yalan söylemek için var olmuş bir devlet olduğunu gösterdik. Sen artık busun. Din adına herkese yalan söyleyen bir devlet. Askerin böyle, polisin böyle, belediye işçilerin böyle. Sen böylesin yani artık. Ta ki birileri bunu düzeltme imkanı bulup kendilerini bu işin içinden sıyırana kadar. Ama o zaman da size bir faydası olmayacak. Çünkü sizin dininiz size, bizimki bize. Siz kendi dininizi yaşayacaksınız, biz kendi dinimizi yaşayacağız. Allah-u Teala Hazretlerinin merhamet ettiğine merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Celle Celaluhu. Siz o masum insanların zor durumunu suistimal ettiniz. Askerinizle, polisinizle onları gelir kapısı olarak gördünüz. Biz Şam topraklarını, Suriye topraklarını boşaltmak için uğraşırken siz bunu yaptınız. Bizim savaşı sakinleştirmeye çalışmamızı suistimal ettiniz. Sahabeden radıyallahu anhum ecmaîn ailesiyle savaşanlar çok oldu. Babasıyla savaşan, kardeşiyle savaşan, onları öldürenler. Şimdi bizim de durumumuz aynı. Siz bizi öldürmek istiyorsunuz, biz sizi öldürmek istiyoruz.
Bize yakışan şekilde olmalı Allah'ın izniyle. Mete Yarar gibi komutanlarınız var. Onlar bizi tanıyorlar. Biz de onları tanıyoruz. Biz sizin askerlerinizi tanıyoruz. Siz de az çok bizi tanıyorsunuz. Bu işte ölmek de var, öldürmek de var. Ama önemli olan hak uğrunda savaşmak. Allah rızasını gözetmek. Sizin söylediğiniz yalanı ortadan kaldırmak. National Geographic 10. yılına özel bir albüm yayınlamış. Bu albümün içinde sizin hilafeti yasakladığınız dönemde insanlara ettiğiniz zulümün görünümü var. Yani siz İslamiyet'i yasakladıktan sonra insanların hallerini fotoğraflamışlar. Bunu 10. yıllarına özel bir şekilde dağıtmışlar dünyada. Bir nüshada bizde bir yerde olması lazım İnşallah. Zamanla seninle paylaşacağız. Senin bizi nasıl takip ettiğini biliyoruz polis karakollarından, evimizin kapısına gönderdiğin adamlarından, elemanlarından, memurlarından. Kapımızda yatıp kalkanları biliyoruz yani. Evlerini biliyoruz, ailelerini tanıyoruz. Ama yine de Allah'ın izniyle senin yaptığın pisliği senin yaptığın şekilde yapmayacağız. Savaş vakti geldiğinde nasıl savaşılacağını göreceksin. Sizin bizi terörist ilan etmenize mukabil alimleriniz sizi müşrik ilan ettiler. Biz de onlarla birlikte olacağız, onların yanında duracağız. Madem ki siz bize ait olan sancağı kendinize benimsedip kendi bayrağınızda, kendi sancağınız gibi göstermeyi başardınız. Kangren olan kol misali. Kestikmemiz gereken yerden kesip atacağız.
Madem bu kadar aşağılık bir hayatı benimsemeyi göze aldınız, o zaman biz de üzerimize düşeni yapmak zorundayız. Gerekirse kolumuzu keseceğiz. Doğru şekilde takip edilmesini istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz zaten. Birinci Dünya Savaşı ile İkinci Dünya Savaşı toplamda genelde yalan söylenilen tarihle beraber 1800'lerde başladı, 1950'lerde bitti. Yani yaklaşık 100 sene sürdü. Bir asır boyunca bütün dünya birbiriyle savaştı. Biz sizinle savaşmaktan korkmuyoruz. Bizim olanı size bırakmayacağız. Siz de bütün gücünüzle doğru söylediğinizi, yalan söylemediğinizi haykıracaksınız dünyaya. Savaşı başlatan sizdiniz. İnsan haklarına aykırı davrandınız. Yaşam haklarını ihlal ettiniz. Müslümanların yaşam hakkını ellerinden almaya çalıştınız. Bunu da adaletin arkasına sığınarak yaptınız. Tekim dünyaya meyil olmaz. Bu savaşı bir şekilde bitirmeniz gerekecek. Şehit Şamil Basayev Ruslarla kendi imkanlarıyla o denli savaştı ki en sonunda Rus hükümeti onları kendi topraklarında Moskova'da barış imzalamaya davet ettiler.
Siz pek barıştan yana değilsiniz. Ama biz Müslümanız elhamdülillah. Kan dökme taraftarı değiliz. Ama siz öyle değilsiniz. Siz kan dökme peşindesiniz. İnsanları aldatma peşindesiniz. Bunu bilinçli ve sistematik bir şekilde yapmayı başarı, beceri olarak görüyorsunuz. Hatta toplum başarısı olarak görüyorsunuz. Hiçbir dinde olmamasına rağmen küçük yaşta kız ve erkek çocuklarını yan yana getiriyorsunuz. Bu dinsizliği insanlara din olarak kabul etme konusunu Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda başlatmışsınız. Ve koca dünyayı bu pisliğin peşinden sürüklemişsiniz. Şimdi sizin yüzünüzden hiç kimse mutlu değil. Ve siz ısrarcı bir şekilde bunların hepsinin üstünü örtebilmek için uğraşıyorsunuz. Allah sabredenlerle beraberdir. Biz sizin kim olduğunuzu biliyoruz. Nerede yaşadığınızı biliyoruz. Nasıl yaşadığınızı biliyoruz. Savaşın şeklini ve mislini siz düşüneceksiniz artık. Evinizde kafanızı yastığa koyarken siz düşüneceksiniz. Biz sizinle barışmayı çok denedik. Sizi söylediğiniz yalandan vazgeçirmeye çok uğraştık. Ama hiçbiriniz yanaşmadınız buna. Dökülen kanın sorumlusu sizsiniz. Topraklarımızdan çekilmeliydiniz. Dinimizi rahat bırakmalıydınız. Her şeyin bir bedeli var.
Herkes yaşadığı hayatın karşılığını görür Allah'ın izniyle tastamam. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Efendimiz buyurdular sallallahu aleyhi ve sellem. Ama bu işi bu raddeye siz getirdiniz. Yapmamanız gerekeni yaptınız. Elde edemeyecek olmanıza rağmen. Velillahi mülkü semavati ve ma fil ard. Yerlerin ve göklerin mülkü Allah'a aittir. Siz söylediklerinizde samimiyseniz buna muktedir olup olamadığınıza bakın. İstediğinizi alacaksınız. Savaşı topraklarınıza siz getirdiniz. Yahudilerin teknolojisinin sizi koruyabileceğini zannettiniz. Onlara sığınmayı akıllılık gördünüz. Onlarla birlikte iş yapmayı akıllılık gördünüz. Bunların sorumluluğu size ait. Yaşadığınız ve yaşattığınız her şeyin sorumlusu sizsiniz. Biz size yardım edebilmek için elimizden geleni yaptık. Sizi uyarmamıza rağmen siz yine de onlarla birlikte olmayı tercih ettiniz. Elimizden sizin için bir şey gelmez.
Zaman bizim elimizde değil. İstediklerimizi elde etmek veya elde edememek. Bu da bize ait değil. Bütün hayatı İslam'a hizmet etmekle geçen insanların hepsini gücendirdiniz. Hepsinin yaptıklarına ihanet ettiniz. O güzelim yaşantıyı ortadan kaldırdınız. Mahvettiniz. Son vahyin insanlara getirdiği bereketin hepsini ortadan kaldırdınız. Üzerine hiçbir şey yokmuş gibi küfür üzerine devlet kurdunuz. Küfrünüzü ilan ettiniz. Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi biz Müslümanız diyorsunuz. Bu sizin insanlığınızın tezahürü. Sizin kim olduğunuz. Bize sizinle savaşma hakkını bu yaptığınız verdi. Asıl teröristlerin siz olduğunu dünyaya haykırmak için bize imkan tanıyan sizin yaptıklarınız oldu. Bir asırdır İslam sancağı altında namaz kılmamak için şapka takan ordularınız var. Bir asır. Size bunu her sorduklarında dünyanın çeşitli yerlerindeki insanları suçladınız. Avrupa'yı suçladınız. Haklıydınız. İran'ı suçladınız. Haklıydınız. Bu da size belirli ölçüde belirli yere kadar imkan tanıdı. Biteceğini hiç düşünmediniz.
Sizi uyardıklarında dalga geçtiniz, istihza ettiniz, küfrettiniz, öldürdünüz. Şimdi aynısını onlar size yapacaklar. Yardım istediğinizde sizinle dalga geçecekler. Size tükürecekler, sizi öldürecekler. Bu kadar imkanı şeytanlık için kullandınız. Yahudilerin İslam kisvesinin arkasına saklanmasına sessiz kaldınız, izin verdiniz. Görmezden geldiniz, yardım ettiniz. Mecusilerin devlet idare etmesine sessiz kaldınız, yardım ettiniz, izin verdiniz. Bunların hepsini onlar size yakın durduklarını, sizin sancağınızın altında yaşamayı kabul ettiklerini söyledikleri için yaptınız. O sancağın sizin milletinize ait olduğunu zannettiniz. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Yahudilerin topraklarınızda devlet kurmasına sessiz kaldınız. Onların paralarını korumak için de Müslümanlarla savaşmayı göze aldınız. Bunların hepsini İslam sancağı için yaptıysanız hiç üzülmeyin. Yaptıklarınızın hiçbiri boşa gitmeyecek. Ama nefsiniz için yaptığınız her şey Allah'ın izniyle ayaklarınıza dolanacak. Evinize bela olarak gelecek.
Bunun bedelini ödeteceğiz size. Hem de en ağır şekilde. Benliğinizle ödeyeceksiniz, varlığınızla. Selamünaleyküm. El Fatiha.